Salih ameller, takvalı yaşam ve iyi niyet. Biz iyi niyetli olursak, Allah'ın razı olacağı tarzda yaşamayı niyet edersek ve bu konuda samimi olursak bir kutsi hadis olması lazım ya da hadis-i şerif. Cenab-ı Hak diyor ki ben iyi niyetin tamamlayıcısıyım. Yani sen iyi niyetli olduktan sonra o işi tamamlayan Cenab-ı Hak. Sen iyi niyetli olduktan sonra Allah o koruyucuları zaten senin etrafına gönderiyor. Koruyucu melekler etrafına geliyor. Bu konuda sen yetersizsin bir günahla mücadele etmede ama niyetin o günaha gitmek değil ya. Ha, o yolları sana kapatmaya koruyucu melekleri gönderiyor. O hayrın tamamlaması için kendisi de yardımcı oluyor. O yüzden biz buradaki nefsin yollarında iç muhasebe yaparken Cenab-ı Hak'la bu irtibatımızı koparmayacağız. Samimi olacağız. Ve samimi olurken de salih ameller, yani emir dairesinde yaşayacağız. Allah neyden razı olur? Benim bu yaptığımdan kim razı olur mekanizmasını her daim sağlam tutmamız lazım. Salih ameller ibadetlerimiz, Kur'ani dersler, yani sünnet-i seniyye dairesindeki yaşam ve takvalı yaşam. Bunlar aslında ayrı bir ders konusu. En sona bilerekten söyledim ki ileride bunları tek tek alırız diye. Şimdi takvalı yaşam da çok mühim. Takvalı yaşam şu demek değil: ben bir daha günaha girmeyeceğim. Hayır. Ya da işte e, günah işlememek değil. Buraya gideceğim, o günahlara bakmayacağım değil. Önceden o günah yollarını keşfetmek. Yani sürekli bir korku halinde dışarı çıkacakken bile yani o risk analizini yaparak yaşamaktır takvalı yaşam. Bu da çok önemli. İşte burada biz nefsimizi ne yapıyoruz? Bu anlattıklarımızda nefsimizi terbiye etme yoluna gittik. En son olarak şunu söyleyelim. Nefsini sıkıştırdın. Şurada yay diyelim, tamam mı? Yayın alt noktası burası, üst noktası bu. Şu yayı böyle sıkıştırdın. Nefsini ezdin, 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 sıkıştırdın. Şimdi sen bunu sıkıştırdığın zaman alttan da böyle ileriye doğru bir etki geliyor, değil mi? Yani bu böyle elin, elin titremeye başlar. Bir yere kadar tutarsın. Senin burada bunu sabit tutman için yanlardan kazıklar atman lazım ki onu kontrol edebilesin. Yoksa eğer ki takvalı yaşam, iyi niyetin ve salih amellerin olmazsa kısa bir anlıkta, bir boşlukta hemen buradan bu yay seni fırlatır ve aldığı yere bırakmaz. Daha ileri boyuta götürür. Ben hafızdım, ben hacca gittim diyen kişileri duymuşsundur. Yani o yaşantısı takvalı bir yaşantı, nefsini ezdiği bir yaşantı ama onu muhafaza edemediği için tekrardan başlangıç noktasına değil, daha felaketlerin olduğu bir aleme gidebiliyor. O yüzden biz hep bu konuyu sünnet-i seniyye dairesindeki yaşama bağlamak zorundayız. Marifetullah, yani Allah'ı tanıma ilminde, Allah'ı sevme ilminde meşguliyetlerimizi artırmamız gerekiyor. Yani mümince yaşaya, ne yap ne et, iman ederek öl, Müslüman olarak öl kaidesince, değil mi? Kur'ani bir ders kaidesince yaşamaya çalış. Çünkü muhakkak nefsini temizleyen kurtuluşa ermiştir. Nefsini temizlemeyen nasıl kurtulacak?